Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün yine etkinlik çözeceğiz. Cümle ve tümce konusundan etkinlikler çözeceğiz. İlk olarak ben size yine ne olduğunu anlatayım. Burada birkaç cümle, kelimeler verdik. Burada ünlü yani sesli harflerin sayısını bu kısma yazacağız aynı hizada ve sözcük sayısını da bu kısma yazacağız. Örnek olarak ben bunu yapayım. Seviyorum. Seviyorum da kaç tane sesli yani ünlü harf vardır? Bakalım. E1, I2, O3, U4. Seviyorum kelimesinde tam 4 tane ünlü yani sesli harf vardır. Buraya yazıyoruz. Seviyorum kelimesinden cümleler türetelim. Seni seviyorum. Babamı seviyorum. Böyle cümlelerde daha çok cümleler türetebiliriz. Şimdi diğerinin ne olduğunu anlatayım. Bahçede var çiçekler. Bunların mesela yanlış cümleler yazdık buraya. Bunların doğrusunu Türkçemize uyumlu olarak yazacağız. Buraya yazacağız. Bunu örnek olarak yapmayacağım. Çünkü zaten az var. Şimdi bunun da sözcük sayısını yazalım. 1 zaten bu 1. O yüzden 1 yazıyoruz. Şöyle çizgimizi çekelim. Diğerine geçelim. Sabah erken kalktım. Heceleyelim. Sabah erken kalktım. Pardon, kalktım. Bunda kaç tane sesli harf vardır? Şurayı çizdim. Kaç tane sesli harf vardır? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sabah erken kalktım cümlesinde tam 6 tane sesli yani ünlü harf vardır. 6. Peki burada kaç tane sözcüğümüz yani kelimemiz var? Ona bakalım. Sabah 1, erken 2, kalktım 3. Bunda 3 tane sözcük yani kelime varmış. 3. Çizgimizi çekelim. Diğerine geçelim. Hatta biraz aşağı çekmişiz. Yukarı çekelim. Evet. Yaz tatilinde Antalya'ya gittik. Yaz tatilinde Antalya'ya gittik. Bir de heceleyerek okuyalım. Yaz, ta, ti, lin, de, Antalya'ya gittik. Nokta. Bunda kaç tane sesli yani ünlü harfimiz vardır?
Evet. Şimdi kendimiz sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11. 11 tane sesli harfimiz yani ünlü harfimiz vardır. 11. Peki burada kaç tane sözcük yani kelime vardır? Ona bakalım. Umarım bulmuşsunuzdur. 1, 2, 3, 4. Burada tam 4 tane sözcük varmış. Bir de 2 tane bilgi vereceğim burada. Burada ya demiş, bunu ayırmış ve Antalya'nın A'sı büyük harfle başlamış. Neden diye soracaksanız, Antalya'nın A'sı büyük çünkü Antalya özel bir isimdir. Bir şehir olduğu için, sadece bir şey olduğu için bu özel isimdir. Bu yüzden buna getirilen ekler ya, Antalya'ya, Antalya'yı gibi ekler ayraçla yazılır ve büyük harfle başlar kelimenin, cümlenin neresinde olursa olsun. Ve ya ayracı ya da y, y, y bunların hiçbiri kelimeden sayılmaz. Yani şöyle örnek verebilirim. Ya dedim. Bir şey anladınız mı? Hayır, anlamadınız. Bu yüzden 4 tane var. Diğerine geçelim isterseniz. En sevdiğin yemek hangisi? Benimki İskender, sizinki. <laughs> Yorumlara yazın, bekliyorum. Şimdi bir de heceleyerek bakalım. En sevdiğin yemek hangisi? Burada kaç tane ünlü yani sesli harfimiz vardır? Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tam 9 tane sesli yani ünlü harfimiz vardır. Şimdi sözcük sayısına bakalım. 1, 2, 3, 4. Yine bir önceki gibi 4 tane sözcük sayımız vardır. Diğerine geçelim isterseniz. Yaşasın maçı kazandık. Yaşasın maçı kazandık. Yaşasın maçı kazandık.
Burada kaç tane sesli harfimiz var bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burada da 8 tane sesli harfimiz var. Şimdi sözcük sayısına bakalım. Sözcük sayısı 1, 2, 3. 3 tane sözcüğümüz varmış. Şimdi diğerine geçelim isterseniz. Bil, gi, sa, yar, i, le, oy, nu, yor, um. Burada kaç tane sesli harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada 10 tane sesli harfimiz var. Sözcük sayısı 1, 2, 3. 3 tane sözcük sayımız var. Bu ile de bir sözcük yani kelime ama tek başına anlamı yok. Diğerine geçelim. A, ra, ba, i, le, pik, ni, he, gittik. Arabayla pikniğe gittik. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane sesli yani ünlü harfimiz var. Bir önceki gibi kaç sözcüğümüz var? 1, 2, 3, 4 sözcüğümüz var. Şimdi diğerine geçelim. El, bi, se, aldık. Elbise aldık. Burada kaç tane sesli yani ünlü harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane sesli yani ünlü harfimiz var. Şimdi sözcük sayısı 1, 2, 2 tane sözcüğümüz var. 2. Bunu da şuraya yazalım. Küçük sığamadı çünkü. Bugün bana elbise aldık. Bugün bana elbise aldık. Bugün bana elbise aldık. Kaç sesli harfimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane sözcüğümüz varmış. Yok. <laughs> Ünlü harfimiz varmış. Pardon, karıştı. 9 tane. Kaç tane kelimemiz var? 1, 2, 3, 4. 4 tane kelimemiz varmış. Şimdi isterseniz diğerine geçelim. Bahçede var çiçekler. Bunun doğrusu nasıl? Evet. Bahçede çiçekler var.
Bahçede çiçekler var. Diğerine geçelim. Önce gece dişlerimi yatmaktan fırçaladım. Burada gece yatmadan önce pardon ben de karıştırdım. Dişlerimi gece yatmadan önce fırçalarım. Bu şekilde olur. Şimdi diğerine geçelim. Kalkarım erken sabah. Bu nasıl olacak? Sabah erken kalkarım. Diğeri 8 harf ünlü alfabemizde vardır. Bu nasıl olacak? Alfabemizde 8 ünlü harf vardır. Evet arkadaşlar, bugünkü etkinliğimiz bu kadardı. Şimdi dün söylediğim bilmecenin cevabını vereceğim ve yarın cevaplayacağım bilmeceyi soracağım. Dün sorduğum bilmecenin cevabı yapraktı arkadaşlar, yaprak. Şimdi yarın cevaplayacağım bilmeceyi soruyorum. Altı kök üstü meyve dalları bize gölge. Bunun cevabını yorumlara fikirlerinizi bekliyorum. Aşağıdan abone olma tuşuna ve beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.